Hepinize merhaba arkadaşlar. Kartal Ailesi YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler iyiyiz, şükürler olsun. Gördüğünüz gibi mutfaktayım. Ee, misafirim var, kayınvalidem geldi. Şimdi yemek hazırlayacağım. Ee, neyimiz var? Şurada balığımız var. Hamsi yani. Bunu e, ayıtlamıştım, akşamdan tuzlamıştım. Şimdi böyle borcama dizeceğim arkadaşlar. Tabii ki altına yağlı kağıt. Bir yerde gördüm. Tavada yapmayacağım. Böyle güzel oluyor. Fırına süreceğim. Şurada da unumuz var şöyle. Mısır unuyla un karışık. Yine balık kızartmıştık. Bundan artmıştı. Şimdi önce balıklarımızı bir una bulayalım. Balık da tazeymiş ama. Arkadaşlar şöyle yağlı kağıdımızı keselim. Balıklarımızı dizeceğiz ya. Bugün menüde balık var. Ee, salata yapmayı düşünüyorum. Şehriye çorbamız var. Ve kabak tatlısı. Kayınvalidem çok sever kabak tatlısını. Şöyle yerleştirelim. Evet. Şimdi şöyle balıklarımızdan alıyoruz. İnşallah tuzunu güzel çekmiştir.
İnşallah.
<laughs> İnşallah umuyorum de. Şöyle unluyoruz arkadaşlar.
Bu ne unu oluyor Eren?
Ee, biraz mısır unu var. Fazla koymadım kurumasın diye. Bir de normal un.
Hmm.
Şöyle diziyoruz.
Mısır unu niye normal un kullanmıyorsun?
Ya mısır unu biraz daha tatlandırıyor. Böyle güzel oluyor yani. Ama çok az yani.
Öyle mi?
Fazla katmadım böyle iyice gevrek olmasın diye. Gerçekten balık güzelmiş. Bizim pazarda böyle taze fazla bulamıyorsun ama güzelmiş.
Ya bizim pazar Karadeniz bölgesine uzak olduğu için ya da Akdeniz bölgesine bir gün o handa duruyor, bir gün o handa duruyor. Geliyor, gidiyor. Aracıra falan derken buraya gelmesi üç dört günü buluyor.
Balık ne yapsın de.
Yani
Ama bu güzelmiş. Ayıtlarken ben bildim.
uçak bileti almak lazım aslında balığa. Bir an önce gelsin diyorsan. E biraz daha şey yapsan.
Şöyle mi?
Evet.
Sıklaştırayım mı?
Eğer öyle yaparsan üç sıra şey yapabilirsin diye tahmin ediyorum.
Yeter ya.
Evet dur bakayım. iki, üç. Evet sık yaparsan üç sıra gidebilirsin.
Hı hı. İnşallah sığar. Şöyle büyük tepsiyi de çıkarmadım bu yeter diye. Dün ayıtlamıştım hemen. Bugün de pişiriyoruz. Öyle bakalım arkadaşlar. Sizler neler yapıyorsunuz?
İyi vallahi çok şükür. Sen ne yapıyorsun? Sen kapı çalıyormuş.
Kapımız çalıyor.
Bir dakika. Geliyorum. Aç lan kapıyı mı? Bu bir soygun mu yoksa?
Ayakkabısını içeri koy. Yok ya, niye içeri koy? Çocuğu gezdirdik geldik bak.
Nerede gezdirdiniz?
Hayatta, çarşıda, pazarda,
Sanki bana Luna Park'a götürdünüz. Bizim bahçeye çıkarttınız sanki Luna Park'a mı çıkarttınız?
bahçede bir sürü gezdirdik. Nasıl iyi ortam var.
Vallahi dizmeye devam. Bunu unlaması kolay da dizmesi şey.
Niye bağırıyorsun ya?
Ne bileyim bir anda geldin ya.
<laughs> Bağır bağır da iyi duysunlar.
Arkadaşlar çekim hataları oluyor bazen. Yani biz de profesyonel şey değiliz.
Olmaya çalışıyoruz ama inşallah. Yani bir anda olmuyor. Çalışa çalışa, öğrene öğrene, araştıra araştıra.
Evet. Şöyle arkadaşlar balık dizerken de pek uygun değil de bugün doğum günü mesajlarınızı okudum, yorumları, video atmıştık biliyorsunuz. Güzel dilekleriniz için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. O kadar çok beğeni almış ki videomuz. Gerçekten ben de çok duygulandım. Siz de duygulanmışsınız. Ne diyeyim yani. Sizler de iyi ki varsınız. <laughs>
Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Beğeni atandan da atmayan da Allah razı olsun.
Evet.
Yani hiç olmazsa zahmet edip videomuzu izlemiş.
Çok da beğenilmiş.
Evet, çok beğenen olmuş. Yani gerçekten çok yüksek miktarda beğeni geldi.
beş binden fazla geldi.
Evet, biz de çok mutlu olduk o beğeni görünce.
Daha bir mutlu oldum yani. Bana güzel bir doğum günü hediyesi verdiniz. Onu da söyleyeyim dedim unutmadan. Yorumları okuyordum da. Size de teşekkürümü edeyim dedim. Balık iyi olur.
Bayağı varmış değil mi? Balıkta bir kilo deyip geçme yani.
Gerçekten aynen. Ya büyük olduğuna mı ne? Bayağı varmış. Az gibi görünüyordu ya pazarda.
Ee, bir tepsi almayacak gibi.
Alır alır şöyle kenarlarına, almazsa bu diğer küçük borcamımıza dizeriz ya. Bunu atarız. Bir de bunu ben ilk defa yapıyorum.
Burada biraz boşluk.
Hemen oraya koyacağım. Aynen şöyle şöyle iki iki.
Hmm, hadi bakalım.
Olsun ya.
Deme takalım.
<laughs> Dediğim gibi bunu ilk defa yapıyorum. Benim aspiratör yok ya. Dedim şimdi.
Aspiratör, he aspiratör.
Aynen çekmez. Fırına atayım.
Bizim mutfak biraz eski arkadaşlar ya. Kirada kaldığımız için yaptıramıyoruz da.
Hiç sevmiyorum.
Değiştirttiremiyoruz da kirada olduğumuz için.
Yani.
Yani mutfak dolabımız biraz şöyle çok şükür iyi yine de ama eski yani, biraz eskimiş.
Yani kötünün iyisi. O, o kadar da yıkık dökük değil ama.
Yani o kadar yıkık dökük değil de
Evet.
işte böyle kapanmıyor. Böyle kapatmak.
Beyaz olması bir avantaj.
Yani burası bak eskimiş. Kirada olduğumuz için hiçbir şey yapamıyoruz. Kendi evimiz olsa.
Oo, kendi evimiz olsa neler yapmayız ki. Evet arkadaşlar şunu doldurdum. Gördüğünüz gibi balığı istifledik derler ya, öyle yaptım. Şimdi bu burada bir beklesin. Biraz arttı şeyimiz, balığımız. Şimdi borcama dizeceğim.
İkinci.
Aynen.
Buna yani.
Aynen öyle. Evet arkadaşlar balığı fırına attım. Şöyle üzerine sıvı yağ gezdirdim. Çok az bir şey.
Bu da şöyle oldu küçük borcamla. Şimdi güzelce inşallah kızaracak. Şöyle fırınımızı açalım, yüz seksen derece alt üst. Bu pişerken ben de salatamızı yapayım. Çorbam hazır zaten dün akşamdan. Çorba yapmayacağım. Salata yapacağım. O şekilde bir menümüz olacak. Şöyle kabak tatlımız var demiştim arkadaşlar. Bunun yapılışını çektim arkadaşlar akşam. Şimdi bunu e, yemek yedikten sonraki bölüme eklerim. Biz yemeğimizi yeriz. Siz de o arada kabak tatlısının yapılışını izlersiniz. Şimdi kabak tatlımızdan da koyalım. Gerçekten var ya lokum gibi pişmiş. Akşam eşimle bunu parçaladık, temizledik. Bugüne pişirdim. Şekeri falan çok yerinde olmuş. Bunu da böyle servis tabaklarımıza alalım. Şöyle üzerine de Hindistan cevizi gezdirelim arkadaşlar tatlılarımızın. Gerçekten güzel oldu yani. Tatlılarımız da servis tabağımız da hazır. Şimdi salatamı soslayacağım, o kaldı. Bir de balığımın pişmesini bekliyorum. O şekilde. Ve balıklarımız fırından çıktı arkadaşlar. Gerçekten çok güzel kızarmış. Dediğim gibi ilk defa yaptım. Ee, şurada şehriye çorbamız var. Salatamız bol yeşillikli. Şöyle soframız. Acı turşu koydum. Şöyle içeceğimiz var. Kabak tatlımız. Dediğim gibi kabak tatlısını videonun ortasına ekleyeceğim. Nasıl yaptığımı. Şimdi bize afiyet olsun. Buyurun gelin.
Hadi elini koluna sağlık.
Haydi eline koluna sağlık.
Hadi afiyet olsun. Emir de eline ne almış? Simit, çorba, her telden çalıyor. Hadi sana güveniyorum.
Kapak sertmiş.
Evet. Sert olur bu. Bu biraz uğraştırıcı. Eş desteği alıyorum şu an. Gerisini ben hallederim.
Önce yarıya bölseydim. Ortadan ikiye ayırsaydım daha kolay olurdu.
Karpuz öyle kesilmez ama.
Bu bal kabağı ama.
Ay nasıl koktu.
Değil mi? Çok güzel.
Aynen.
Bal kabağını sevenler yorumlara bekliyoruz arkadaşlar. Evet, kabaklarımızı parçaladık. Şimdi eşim şu yeşil kısmını alıyor. Nasıl gidiyor?
Zor. Aha.
Hadi bakalım. Böyle işte. Yemesi iki dakika, yapması zahmetli. Evet, şöyle yere oturdum arkadaşlar. Rahat rahat oturup yapayım diye. Dediğim gibi saat de bayağı geçti. Şimdi eşim Emir'in yanına gitti. Kabakları şöyle hallettik ikimiz birlikte. Onlar içeride oynasın. Ben de şöyle doğrayıp şekere yatıracağım. Şöyle iyi mi ki? Çok da ince olunca böyle şey gibi oluyor. Bu zaten şekerini yiyince sönüyor. Şu şekil iyi. Bayağıdır da yapmıyorum ya, unutmuşum tatlı yapmayı. Bu tatlı böyle bir gece beklemesi lazım şekerde. Şekere yatıracağız deriz yani biz. Böyle bir gece şekerde durması gerekiyor yani. Bayağı da sertmiş. Bunun bir de çorbası oluyormuş. Hiç denemedim yalnız. Bal kabağı çorbası bu ek gıdaya geçen bebeklere. Emir'e hiç denemedim yani. Şöyle bir derin fırın tepsim var arkadaşlar. Bu gerçekten güzel oluyor. Fırınımın kendi tepsisiydi. Böyle iki tane içinde vermişlerdi alırken. Sulu yemeklere, böyle tatlılara güzel oluyor. Şeker taşmıyor yani içinden ya da sulu yemeğin suyu taşmıyor. Annem de çok imrenir geldiği zaman şey yapar. Tencere gibi der aynı fırın tepsini rem der. Onunki biraz yayvan. Evet arkadaşlar, şöyle kabaklarımı küçük küçük parçalara ayırdım. Şöyle bir fırın tepsisi oldu yalnız. İnşallah taşmaz. Şimdi şekerini ilave ediyorum ve bir gece bekletip şeker sabaha kadar eriyecek. Eridikten sonra da çekmeye çalışacağım arkadaşlar nasıl yaptığımı. Videonun devamı yarın gelecek yani. Şöyle bir kase şekerim var. Annem derdi hep bana. Böyle üzerini kapatacak kadar şeker ilave edersen tam tadı yerinde olur. Belli bir miktar şeker şeyimiz yok yani. Zaten kilom da yok. Ölçü olmadığı için. Şöyle bir dökelim bakalım. Annem hep böyle yapardı. İnşallah anneminki gibi olur.
Yine de annelerinki gibi olmaz ama uğraşacağız. Size de öyle oluyor mu arkadaşlar? Bilmiyorum, ben yaptığım yemekler olsun. Tamam güzel yapıyorum ama o annemin yaptığı, çocukluğumda yaptığı tatları bulamıyorum. Bazen eşime de söylüyorum. Yemeklerim anneminki kadar tatlı olmuyor diyorum. Demek ki annelerin yemeği bir başka oluyor gerçekten. İkinci kasemi de döktüm arkadaşlar. Şekerimiz az. Böyle kabak tadı gelmesin değil mi? Bu bayağı bir şeker yiyen bir tatlı. Şöyle bol bol eriyor zaten şekeri. Sabaha kadar eriyecek. Emir uyudu mu Ramazan?
Yok Emre uyumadı da ellerim lekeler bir şeylerini bir sileyim.
He, Emir'e de muz vermiştim. Muz yedi galiba. Şöyle dördüncü kasemi ilave ediyorum arkadaşlar. İnşallah gerçekten tutturabilirim şöyle. Çekine çekine döküyorum şekeri de. Bir keresinde yapmıştım da çok şekerli olmuş. Böyle ağda gibi olmuştu. Bazen tutturamıyor insan yani. Biraz daha dökeceğim. Şöyle. Annemin de dediği gibi üzerine kapatacak. Hadi bakalım. İnşallah güzel olur. beş kase döktüm arkadaşlar. Bunu böyle erimeye bırakıyorum. Sabah erisin. Ertesi gün görüşürüz. Ertesi günden merhaba arkadaşlar. Şöyle kabak tatlımı fırına attım. İnanın video çektiğimi unutmuşum. Şekerimiz şöyle güzelce erimiş. Gördüğünüz gibi böyle su gibi. Şimdi fırınımın da derecesini yüksek bir dereceye ayarladım. iki yüz kırk derecede böyle kızaracak arkadaşlar. Kontrol ediyorum ara sıra. Kabak tatlımız bu şekilde hazır olacak inşallah. Ben fırında yapıyorum. Tencerede yapanlar da oluyor ama bilmiyorum, tencerede böyle tadını alamıyorum gibi aynı. Fırında daha tatlı oluyor. Şu tepsimin kenarına da şeker bulaşmış galiba. O şekilde bakalım kabak tatlımız pişsin. Ve tatlımızın son hali arkadaşlar. Şöyle ben Hindistan ceviziyle servis yaptım. Ee, siz dilerseniz böyle fındık içi, ceviz içi, o da güzel oluyor. Hatta tahinle seven de var. Biz tahinli sevmiyoruz. Bu şekilde çok seviyoruz. Şöyle bir çatal testi yapalım. Bakın. Gördüğünüz gibi lokum gibi dağılıyor. Gerçekten tadı yerinde olmuş. Ne çok şekerli ne de az şekerli. Tutturabildim yani şeker orantısını. Arkadaşlar şimdi e, sihirli cipsi deneyeceğiz. Şöyle malzemelerimizi çıkardık. Tenceremiz, sıvı yağımız. Böyle sihirli cipsleri de kavanoza koydum.
Şimdi bakalım nasılmış. Bir de hep böyle patlıyormuş. Hani YouTube'da izliyoruz ya. Birden kabarı veriyor değil mi?
Evet. Ya biz de bir kere yaptık da ondan yine de pek bir şey anlayamadık değil mi?
Aynen yaptık bir kere, ondan bir şey anlayamadık. Dediniz siz de sihirli cips videosu da çekin diye. Şöyle bir su bardağı sıvı yağımız var. Onu şöyle bir. Evet. Bence bu kadar yeterli.
Aynen.
Az yapalım ya, tadımlık değil mi? Şöyle ısınsın yağımız arkadaşlar. Bakalım bu cipsler nasılmış. Makarna gibi aynı. Bak hele görünüşü Ramazan.
Ya bunun asıl içeriği mısırdan üretilmesiymiş.
Evet.
Yani tadına da biz baktık arkadaşlar daha önce. Mısır patlatması gibi.
Aynen baktık da pek yapamadık gibi oldu aynı.
Tadı. Mısıra benziyor.
Evet bakın şöyle. Sarı, kırmızı, rengarenk.
Sarı, kır, kırmızı, yeşil.
Mavi.
Dört, dört tane renk.
Aynen. Sihirli cips. Suriye cipsi de geçiyor değil mi?
Evet, Suriye cipsi olarak biliniyor.
Bakalım yağımız ısınsın.
Siz de Trendyol'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Orada satılıyor. Oradan aldık biz.
Evet, oradan aldık. Sizlere fikrimizi söyleyeceğiz arkadaşlar. Ama mısır tadı yani, böyle gong falan var ya. Gong yediniz mi hiç? Onun gibi böyle yumuşak.
Ya o da mısır patlatması gibi.
Hı hı.
Ya mısırla tadı hemen hemen aynı. Ben bir fark göremedim.
Yani. Evet.
Yalnız bence mısır bundan iyi gibi diye düşünüyorum ben.
Aynen. Patatesle alakası yok. Bizim cipslerimiz patates cipsi. Türkiye'nin cipsi.
Ya cips farklı, bu farklı.
Evet. Biraz daha ısınsın.
Bir de çok yağ gidiyor gibi ya buna. Değil mi?
<laughs> Aynen, masraflı.
Yani yağının da bu zamlı günlerinde pek de tercih edileceğini sanmıyorum bu yağının zamlı günlerinde bence.
Yağ çekiyor. Evet. Artık bitireceğiz. Yapacak bir şey yok. Yağımız da ısındı. Şöyle bir atalım.
Hadi atalım.
Bakalım ne sihir göreceğiz. <laughs> Atıyorum. Yeter mi?
Bence biraz daha at. Tamam.
Tamam.
Çok attın gibi ya.
Hadi bakalım.
Al.
Aha. Aha sihirlendi.
Karıştır karıştır.
<laughs> Sihirlendi.
<laughs>
Arkadaşlar. <laughs> Heyecanlandım şöyle. Birden kabardı gördünüz.
Aman Allah'ım.
<laughs>
Aman yarabbim. <laughs>
Ramazan demek ki biz geçenkini şey yapmamışız. Yağ ısıtmamışız değil mi?
Biraz da yağ yağ koyduk. Pintilik yaptık biraz.
Yani bilemedik ya, acemilik. Nereden bilelim biz sihirli cipsi?
Tamam, şimdi onları alman lazım yoksa yanar.
Evet hemen yanıyor hemen. Evet arkadaşlar cipslerimiz sihirlendi gördüğünüz gibi. <laughs> Böyle işte.
Al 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 al
Dur Ramazan, heyecanlandın mı? Ama dediğin gibi yok ya.
Ee, tabak doldu.
Yani bilemedik arkadaşlar. Siz az yapın.
Bir, bir avuç bile atmadım baksana.
Yani iki kaşık, iki yemek kaşığı kadardı.
Koy şuraya.
Neyse. Ya iki katına çıktı Ramazan, gördün mü? Sihirli dedikleri bu galiba. Bir anda oldu her şey. <laughs> Diyorlar ya.
Biz de bir şey anlamadık. Ağır çekimde izleriz artık.
<laughs> Aynen. Evet. Cipslerimiz hazır. Dakikada oldu arkadaşlar, görüyorsunuz.
Bak şunlar biraz yanar gibi olmuş, gördün mü?
Evet.
Ee, çok beklettim, yanıyor böyle.
Küçücüktü. Hı hı. Soğusun, tadına bakalım arkadaşlar. Size daha detaylı şey yaparız, bilgi veririz. Dediğim gibi o gün fazla bir şey anlamadık çünkü yağ ısıtmamışız biz.
Altına peçete koysak mı ki acaba?
Kabarmadı.
Biraz yağsını çeker gibi böyle.
Onu başta koyacaktık. <laughs> Tamam, olur.
Başka tabağa aktaralım. Şimdi İrem bundan yani yarım avuç attım, bu kadar çıktı. Bu bize yeter.
Evet. Yani fazlasıyla.
Ee, bunu biz bir sene yeriz o zaman.
Yok be, misafir falan geldiğinde artık <laughs> sihirli cips yapayım derim. Tattırırız onlara da. Şöyle arkadaşlar dökelim. Ama dediğimiz gibi
Yani bunu başta yapmak lazım aslında, biliyor musun?
yani
Ya biz de yeni yapıyoruz. Yeni yeni tecrübe öğreniyoruz işte.
tabii ki de
Tecrübe ediyoruz.
her ilkin bir şeyi vardır, acemiliği. Biraz daha soğusun.
Soğumuştur ya.
Bakalım mı?
Bak bakalım.
Arkadaşlar görüyorsunuz şöyle küçücüktü. Neredeyse dört katına ulaştı. Şöyle tadına döktüm.
Yemenine de yediriyor. Neyse, ye kürküm ye. <laughs>
Yağsı o kadar belli değil.
Çekiyor galiba yağsını içine.
Aynen yağı çekiyor. Ee, mısır tadı dediğimiz gibi mısırlı cips. Adı üzerinde zaten mısır cipsi. Mısır tadı geliyor.
Evet.
Patlatma mısır daha sert oluyor ama bu daha böyle sünger gibi arkadaşlar.
Yani ne diyorsun? Sence değer mi buna?
Güzel ya.
Değer mi diyor?
Hı hı. O kadar da kötü değil.
Değer dedi. Ya kötü değil de bilmiyorum. Biraz da tuz atıyorlar, ben videolarda izledim. Tuz atanlar da oluyor.
Evet, biz atmadık. İyi iyi.
Tadı nasıl?
Güzel.
Tuz atılsaydı nasıl olurdu?
Tuz atılsa daha tatlı olurdu.
Öyle mi?
Hı hı. Sen de bak.
Bakayım.
Ama güzel ya.
Ee, mavi alalım.
Hangisinden seçsem? <laughs>
Güzel, yağsı kaybolmuş evet.
Evet. Kaybolmuş. Evet arkadaşlar, sihirli cipsimizi de denedik. E, zararlı diyenler var. Ben fazla yememeye çalışacağım. Tabii ki de normal cipsler de zararlı. Bu da zararlı. Fazla yemeyeceğim. Artık Ramazan yer bunu. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna geldik.
Aynen.
Cipsleri de sizlerle birlikte tattık, yaptık. Umarım severek, beğenerek izlemişsinizdir videomuzu. Beğendiyseniz like atın.
Like atın arkadaşlar. Gerçekten beğeninin e, faydası oluyor. Bir like'ı çöp görmeyin bize. Daha güzel videolarda görüşürüz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun arkadaşlar.